Bu prova değil mi? Biz niye buradayız?
Şşş, arkadaşlar sessiz başlıyor ama. <clears throat> Üç mü?
Üç boyutlu gözlük.
<laughs> Teessüf ederim. Çok boyutlu görmemi sağlıyor bu gözlük benim.
Patlamış mısır.
Ha o düz. Sadece tuzlu. Hah bak. Başka vermem.
Güzelmiş ama.
Çocuklar prova için hazır mıyız? Hazırız. Tamam gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Başlayalım ilk kısımdan buyurun.
Yeter yavrum ağlama. Evden buraya siren takmış gibi getirdin bizi.
Bak kerata çok yetenekli ya.
İyi bari trafiğe takılmamışsınızdır.
İşte baba, bu adam.
Kim? Ben mi? Sen. Utanmıyor musun el kadar çocuğun topunu uzaklara fırlatmaya? Ha? Ben mi fırlatmışım? Oğlum öyle dedi.
O değil baba, oğlu attı.
Bunların ne işi var burada?
Maşallah, maşallah. Oğlunuz da pek bir gürbüz. Gözleri, dişleri adeta parlıyor efendim. Çocuğun topunu attığın yetmezmiş gibi bir de üstüne onunla dalga mı geçiyorsun efendi?
O değil baba, oğlu attı topu.
Benim çocuk mu?
Evet.
Hayatta inanmam. Nedenmiş? Benim oğlum minicik bir yavru. Elini ayağını düzgün hareket ettiremez mi? Yahu topu nasıl attı o zaman? Kendisine soralım. Oğlum gel.
Hocam, kıyafetler geldi. Vallahi 10 numara kostümler ha.
Çok teşekkürler ya, zahmet oldu.
Rica ederiz Sevgi Hanım. Ne demek, estağfurullah. Tiyatroya hizmet benim yaşam amaçlarımdan biridir. Hiç unutmuyorum. Sene 2001 bir müzikal koyuyoruz. Böyle tight'la sahneye bir atladım. Herkes nasıl alkışlıyor, nasıl alkışlıyor.
Abicim, abi taytı maytı ne diyorsun şimdi ya?
Görmeniz lazım.
Çocuklar oyun oynayacak.
Ha, evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin hocam. İyi çalışmalar.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Aa, geçin abi siz de izlersiniz. Devam edelim arkadaşlar.
Maşallah, maşallah. Oğlunuz da pek bir gürbüz. Gözleri, dişleri adeta parlıyor. Çocuğun topunu attığın yetmezmiş gibi bir de üstüne dalga mı geçiyorsun efendi?
O değil baba, oğlu attı topu.
Bir dakika, bir dakika. Aramızdaki bu meseleyi çözmek için birilerine danışalım. Kimin kabahati sayılırsa o alsın. Maksat hak geçmesin. Bir hakem bulalım. Kabul. Peki kim hakem olacak? İşte iki hakem bulduk.
Bir dakika.
Aspar, ben...
Bir saniye, ben bu tiyatrodan anlarım ya.
Tamam hadi söyle.
Sen o lafı söylerken böyle yap, böyle.
Yeter!
Her çocukta bir yetenek gizlidir. Bunu keşfetmek için bir kuyumcu gibi titiz, bir bahçıvan kadar sabırlı olmak gerekir. Çünkü çocukların kalbi altın, beyni birer bahçedir.
Benim oğluma bakın.
Buyurun beyefendi.
<clears throat> Bizim çocuklar oynarken topu bir yere kaçırmışlar. Kim alsın diye size danışmak istedik.
Evet, devam ediyoruz.